İrfan Çakal, 2026 siyez ekimine başladık. Hala da arazimize elle saçıp siyezimizi ekmeye devam ediyoruz. Atalarımızdan kalma tohumu atalarımızdan kalma yöntemle ekmeye devam ediyoruz. Bu siyezi ekerek mamul haline getirmeye çalışıyoruz. Siyezin bulgurunu, ununu, ekmeğini, kurabiyesini, kısırlığını, çorbalığını yapıyoruz. Türkiye'nin her yerine gönderim yapmaya devam ediyoruz. 2026 yılı siyez eken tüm çiftçilerimize Rabbim bol kazanç versin. Güle güle yemek nasip etsin.
Ertuğrul Gazibeyoğlu, 2026 siyez ekimine başladık. El yordamıyla ekiyoruz. Burada tarlamız var. Bitirdik inşallah. Ekmeye devam edeceğiz.